Yine koydum herhalde zaten. Şeyde var. YouTube'da var. Bakalım.
Ya bizim koydunuz mu?
Koydum. Şimdi bakalım kanka. Zaten burada biz ne yapıyorduk? Normal tabanları eşitse çıkartmıyoruz değil mi? Şöyle al. Heh. Şimdi fark tabanlar aynıysa ben bunu bölme olarak yazmıyor muydum? Logaritma 2 tabanında 80 bölü 5. Zaten bu da logaritma 2 tabanında 16. Özelliğim vardı. Logaritma 2 tabanında 2'nin 4. kuvveti 4'ü başarmıyor muydu? 4 çarpı logaritma 2 tabanında 2'den cevap ne geldi? 4 gelmiş oldu. Geçtim. Burada ne var? Hem çarpma var hem bölme var. Şurası dikkat bak. Burada ne yapacağız? Logaritma 2 tabanında 3 artı logaritma 2 tabanında 5 eksi logaritma 2 tabanında 2. O zaman logaritma 2 tabanında 3 çarpı 5 bölü 2.
Bölük.
Şöyle oldu mu? Logaritma 2 tabanında 15 bölü 2 diye bir cevap çıktı. Yine yazarım logaritma 3 tabanında 27 eksi logaritma 3 tabanında 10 artı logaritma 3 tabanında 4. Değil mi? Bak burada ne oldu? 15 bölü 2 çıktı, gördün mü? Burada ne yaparsın? Bunları çarparsın. Şuna bölersin.
Şurada ne?
Nerede? Burada mı? Nerede?
3 tabanında ha 27 taban.
3 tabanında 27. 27. 3 ya bu.
Aynen.
Değil mi? Yine bakalım. 14. 14 ifadesi nedir? Şimdi şöyle yazabilir miyim? Logaritma 14, 14 eşittir. Bu da logaritma 14 tabanında 7 çarpı 2 de yazabilir miyim? Değil mi 14'ü? 7 çarpı 2 de yazamaz mıyım?
Evet.
Yazarım. Dur, hoparlör takmadım. Hoparlör takmayınca ses yankı geliyor.
Şey mi? Yankılı bozuk geliyor değil mi?
Aynen yankı geliyor. Sağlam bir hoparlör almak lazım aslında ya. Onu da bir ara alırız ya. Burada 14'ü 2'ye benzeteceğim ya. Ne gelir? 7'den gelmez mi? Oradan yaptım. Onu yapmaya çalıştım. İşte logaritma 14 tabanında 14. Nedir? Logaritma 14 tabanında 7 çarpı 2 diye yazamaz mıyım? Buradan ne geldi? Logaritma 14 tabanında 7 artı logaritma 14 tabanında 2. Bu vatandaş neydi kanki? M? Bunun tamamı neydi? 1 değil miydi? Yani eşittir 1 değil mi? Bunu buraya sallarsam aslında ne oldu?
Bir eksi mi?
1 eksi m cevabını bulmuş oldum. Buna benzer sorular çıkar. Bak aslında hani üslü sayılarda şöyle bir şey vardı. Atıyorum 22x eşittir a ve b cinsinden. Hatırlıyor musun?
Hı hı.
2x'i veriyordu, 11x'i veriyordu. Bu a ise bu b ise falan.
Hı hı.
Aynısı aslında üstel fonksiyonda ben bunu ne yaparım? Parçalarım. Parçalarım. Şuradan kalemimizi alamadık. Aldık. Logaritma 45 nedir? Logaritma 3 çarpı 15. 3 çarpı 5 çarpı bitti. Değil mi? Buradan ne geldi? Logaritma 3 artı logaritma 3 artı logaritma 5. Bak şu işte kıl kuyruk. Tamam, bunlar belli. Ne ne? Bunu ne yazabilirim? Bunu 10 tabanı değil mi bu? Logaritma 10. Aslında logaritma 5 çarpı 2 değil midir?
Demin yaptığım gibi üstteki soruda.
Ama 10 tabanında
Tamam 10 tabanında zaten bunlardan. Bir değil bin bir günahım.
hayır, tabanı çarparak yazdınız ya.
Tamam çarptım. Ne tabanı? Taban çarpmıyorum ya, normal yazdım. Logaritma 10. Tabanda 10.
10 tabanında 10.
He.
Tamam.
Bunu böyle yazamaz mıyım?
Yazarsın.
Dursun şimdi. Şurada kalsın. Bunlar tamam. Bunlar belli. Şurası için benim için önemli. Bu da logaritma 5 artı logaritma 2 değil mi kardeşim?
Evet.
Bin değil. Bu neydi? Bunu bilmiyorum. Zaten bunu istiyorum. Peki. Bu neydi?
Bu M'ydi herhalde.
N miydi? M miydi? Aşağı indiremedik. M.
M.
Burası M ise ve buraya eşitti.
1. 1 eksi M.
O zaman bunu pop. Daha doğrusu burayı salladım. Logaritma 5 eşittir 1 eksi M olmadı mı? Ha, sorun ne oldu? N artı N artı 1 eksi M. Bitti. Yani 2n artı 1 eksi M cevabıdır. Tamam mı? Şuradan sayfamızı yenileyelim. Yine 15, 15, 5, 5 bir şeyler falan var. Güzel. Ben peki logaritma 15'i yine logaritma 5 çarpı 3'te yazabilir miyim? Yazarım.
Evet.
15 şeyi.
Aynen. 15 tabanında aynen.
15 tabanında. Heh. 15 tabanında şöyle. Buradan da ne oldu? Logaritma 15 tabanında 5 artı logaritma 15 tabanında 3 mü?
Hı hı.
Şu neymiş? M.
M.
Bura neydi? Yani 1 eksi M ne eşitmiş? Logaritma 15 tabanı ne eşitmiş?
3.
3'e. 1 eksi M. Doğru mu? Bunu neyle çarpmam lazım buranın 9 olması için? O zaman ne oldu? Bu 2'yi bu tarafa atarsam logaritma 15 tabanı 9 aslında 2 eksi 2m değil miymiş? Bir değil bin bir günahım affeyle beni Allah'ım.
Kağıt açayım ya ben o zaman. Boş olunca
Vereyim mi kağıt yoksa?
kağıt dolu bu ya. Kağıt
Kağıtlarda bir gün gitsen bile. Ha, kalemim var mı?
kalem var ya.
Hatıran yeter, unutmak mümkün mü? Böyle bir aşkı bir gün gitsen bile hatır. Eski şarkıcılardanım oğlum ben.
Siz birilerine söylemişsiniz herhalde.
He?
Birilerine söylemişsiniz herhalde.
Aa, kanka o işler öyle işte, o işleri karıştırma.
<laughs>
Senden bir hatıra bana bu şarkı. Şimdi o zaman kalemi aldığına göre şunu yap bakalım. Bir.
Tamam.
Sen yap, sonra biz de arkadaşlar yapalım. YouTube kanalımızda yayındayız. <laughs> 162 tane takipçim oldu. Yorum yazıyor insanlar sağ olsunlar. Şey yazıyor. Tanımıyorum bilmiyorum. Bir sürü insanlar şey yazmış. 8'ler ne zaman gelecek? İşte hızlı anlatıyorsun, seste biraz sıkıntı var falan. Sağ olsunlar en azından şey yapıyorlar. Yani bilgi veriyorlar. Ay ay. Çayımız da olsun, bir de çay içeriz.
Sıfır.
Bitti. Ne yaptın? Toplama, çarpma, işte logaritma 1. Cevap buradan ne geldi? 0. Zaten şunlar belli, şunlar belli. Ln de 1 eşit. 5'in karesi dediğine göre bir tane basitten yine çözelim. Logaritma 5 tabanında 5'in karesi artı logaritma 3 tabanında 3'ün kübü eksi logaritma 2 tabanında 2'nin 4. kuvveti. Bura 4. Değil mi? Bura 3. Bura 5. Değil 2. 2, 6 cevap ne geldi? 1 olmuş oldu. Geçtim bunları. Bir numaramız yok. Şu bak kök 5 olunca kafan karışmasın. Ne olur kök 5 olunca?
Niye 2 olur?
Yine 2 oldu değil mi? Çünkü bu bunun karesi. 2 artı bu eksi 1 olur.
O eksi 1.
Bu 2 olur. Ln 2 olduğu için 2, 4. Cevabım 3 gelmiş oldu. Şuradan aynen yok.
Şarjı bitti herhalde. Şarjı azaldı.
Görüntüsünü kendi otomatik şey alıyor. Ne derler ona? Korumaya alıyor. Tamam.
Ha tamam.
Daha var şarjı. Yine aynı. Burada içeriden başlarsam burası ne gelir? 2. 2'nin ikinci kuvveti 1. 7'nin birinci kuvveti 0 mı?
0.
Logaritma 7 üzeri 1 0 mı? Evet.
Evet 0.
Geldik yine logaritma x buymuş. Kök x nedir diyor. Şu neydi? X'in 1 bölü 2. kuvveti değil miydi? Logaritma. Ben logaritma x'in 0,12 olduğunu verdiğine göre ne olur?
Bu şey değil mi? X'in eksi 1 bölü 2.
Yani şunu vermiş. Diyor ki logaritma x eşittir 1 bölü 2 ise logaritma x üstü 1 bölü 2 eşittir soru işareti nedir diyor. Bir değil birdir günahım. Affeyle. Bunu başa almaz mıyım başka? 1 bölü 2 çarpı logaritma x diyemez miyim? Aynı şey değil mi?
Logaritma x üzeri 1 bölü 2. Bunu dediniz değil mi?
Öyle değil mi bu? Eksi pardon, bir eksi var ha.
Eksi 1 bölü 2. Tamam.
Şöyle olmadı mı soru?
Tamam.
Bu neydi? 0,12 ise bir değil bindir günahım. Anlamadın mı?
Bir dakika.
Anlamazdın, anlamazdın. Anladın değil mi?
Anladım.
Güzel.
Ama tekrar tamam.
Silelim. Hallederiz. Kafanı takmayın bence. Bu işler bizde. Şimdi şunun ne olduğunu biliyoruz. Şuradan senin rengini seçelim. Mor, paranın rengi. Logaritma. Bu neydi? Üslü sayılarda x üzeri eksi 1 bölü 2 değil miydi? X üzeri eksi 1 bölü 2. Bunu başa alabilir miyim bebeğim? Aldım. Eksi 1 bölü 2 çarpı logaritma x geldi mi? Soruda vermiş bu ne abi? 0. Yarısı ne olur la bunun?
Aynen.
Evet. Sen de ilk önce sen istiyorum. Logaritma 3'ü vermiş bak. Şu şunun bir şeyi, şunu parçalayabiliyorum, şunu parçalayabiliyorum. Şu zaten ne? 1 bölü falan bir şeyler falan neler neler. Çay dolduruyorum.
Tamam.
Cappuccino. Espresso. Cappuccino. En azından oraya ofisi yaptıktan sonra dolabımızı koyarız kanka. Kahve makinemizi koyarız.
Aynen.
Rahat rahat hareket ederiz ya.
Vallahi.
Bir tane sağlam bir klima. Hotpoint, motpoint. Güzel olur, güzel. Akıllı tahta gelir. Şeker kullanmıyordum. Bir değil bir. Anam şu kitap Allah. Yanmadı telefonla falan döküyoruz. Heh, gel.
Bu soru burada ama bir dakika.
Bulamadın mı?
Bir dakika, bir dakika bulacağım. Hmm. Tamam buldum.
Buldun mu? Ne geldi cevabımız?
3A artı 1 bölü 2.
Güzel. Evet. Buna bakalım Cumali. Bir de buna bakalım.
Şimdi.
2'nin karesi 7'nin 1 bölü 2'si 1 bölü 4 artı logaritma 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2 falan filan. Evet. A bölü 4 artı eksi 2a eksi 2b bölü 2. Edirne galiba sanırsam.
Çıktı mı?
Bir dakika. Buldum. C.
C nasıl yaptın? Buraya yap.
Buraya mı?
Sana zahmet. Evet. Tabii adam şimdi kayıt alıyoruz. Burada insanlar diyecek bu soruyu nasıl yaptı çocuk?
Kalem iyiymiş ha. İşte burayı ayırdım şöyle logaritma. Nasıl yazacağız ya? Ha. 2 üzeri 2 tabanında 7 üzeri 1 bölü 2.
7 üzeri 1 bölü 2. Evet.
Bunu çarpma, bunu da bölme olarak koyduğum zaman 1 bölü 4 logaritma A geliyor yani.
1 bölü 4 geldi. 2, 7. Aynen. 2, 2, 7 geliyor.
Aynen.
A geliyor yani.
2 tabanında 7 geliyor. Bu da zaten A.
Evet.
Yani A bölü 4.
A bölü 4 geldi.
Bu da
Yine yazalım, gösterelim.
logaritma 3 tabanında 1 bölü 2 çarpı 5 üzeri eksi 1.
3 üzeri 1 bölü 2 çarpı üstü 5 üzeri eksi 1.
Bunu da buraya attığım zaman bunu da bölme olarak atacağım için bu 2 gelecek. Bir de eksi 1 olacak.
Hı.
Eksi 2 B, eksi 2b gelecek.
Parantezde logaritma 3 tabanında. Ha, eksi 2b geldi.
Eksi 2b gelecek. Bunu da tabanını 4 yaptığımız zaman burası 8 olacak. A eksi b bölü 4 gelecek o yüzden.
Aynen, bu kadar basit. Güzel. Şu yine mesela ne yapmış? 7 üzeri 21 a türünden nedir diye sormuş. Bunu logaritma 7'nin 3'ü artı logaritma 7'nin 7'si desem buradan logaritma 7 taban 21 gelmez mi çarpmadan dolayı? Değil mi?
Bir dakika, ne dediniz? Kaçırdım.
Şimdi sen 21'i nasıl yazarsın? Logaritma 7 tabanında 21'i 3 7 diye yazmaz mıyım? 3 çarpı 7 diye.
Ha, aynen.
Yani logaritma 7 tabanında 21, logaritma 7 tabanında 3 artı logaritma 7 tabanında 7.
Logaritma
Şurası neydi başkan? 1'di. Burası neydi? A'ydı. Değil mi? Eşittir. Şunu istiyor. O zaman ne oldu? A artı 1 oldu.
artı 1.
Yine ben bunu parçalayabilirim. Logaritma 3 tabanında 2 çarpı 36 18 9 3 3. Bu da logaritma 3 tabanında 2 artı logaritma 3 tabanında şu da 2 idi galiba. 2 2 2 artı logaritma 3 tabanında 2 artı logaritma 3 3 artı logaritma 3 3. Şunlar zaten 1. Şuralar x x değil mi? X x x toplam olduğu için 3x artı 1. Yok 2.
Hı.
Nerede şu? Hepsini işaretledik arkadaş.
Bir değil bin bir günah. Tamam. Yine benzetebilirim. 2700'ü. 2700 asal çarpanlara ayıracağım değil mi? 2700'ü asal çarpanlarına ayıracağım. 2350, 3'e böldüm 450, 3'e böldüm 150, 3'e böldüm 50, 2'ye böldüm 5, 5. 1, 2. C'den 2 tane var. A'dan 2 tane var. B'den de 3 tane var. 2A, 2B, 3C. 2A, 2 bitti. Bu kadar basit. Geçtim. Bak şu soru güzel bir soru. Sen de. Şimdi logaritma A artı B'yi şöyle yazıyor veya ne diyor? Evet. Ne demek zaten bu? İster tahta yap, ister boş kağıtta yap. Hangisi?
Önce burada bir yapayım mı?
Tamam. Logaritma A artı logaritma B. O da neydi? Logaritma A çarpı B miydi?
Oldu.
Ya burada şey yapmayacağız mı? <clears throat> A çarpı B eşittir A artı B yapmayacağız mı?
Yani bilmiyorum, deneyeceğiz. Bakacağız. Şimdi şuradan kalemimizi alalım. Şunu bir yukarıya çıkartalım. Logaritma A artı logaritma 10 tabanında B aslında ne eşit? Logaritma A çarpı B'ye. Bu da logaritma A artı B mi?
Hı.
Bunlar o zaman A çarpı B eşittir A artı B.
Tamam.
A'nın B türünden değeri diyorsa ne olur? A'yı yalnız bırakırım. Çünkü ilk A var.
Tamam. A'yı yalnız bırakmaya çalıştım.
At o zaman bebeğim buraya.
A, B, eksi B.
A, B eksi A eşittir B. A parantezini alırsam B eksi 1 eşittir B. A eşittir her iki taraf B eksi 1'e bölersem B bölü B eksi 1.
Ya nasıl? Ben A'yı B'yi yalnız bıraktığım zaman burada.
Nerede B'yi yalnız bıraktım?
Şurada.
Tamam, A'yı yalnız bırakıyorum. Bak. A, B eksi A eşittir. Niye bıraktım? A'yı bu tarafa toplayıp sonra A'yı yalnız bırakayım diye. B eksi 1'e. Bak B eksi 1'e böldüm. A yalnız kaldı.
İşte ben tam tersini yaptım.
Sat tasarım.
O yüzden
O zaman da şöyle yapman lazım. A, B artı A eşittir. Eşittir A artı B ya. Ne yapacaksın? Bunu bu tarafa atardım. A, B eksi B eşittir A derdim. B parantezini alırdım. Bak o zaman strangen strangen gördün mü? Zaten sıkıntı veriyor.
işte çıkmıyor. Ben o yüzden bulamadım.
Sen A'yı yalnız bırakacaksın buradan. Burada bir sıkıntı yok. Geçtik. Şurada şu önemli bir kural. Logaritma A tabanında B'yi ben istediğim gibi logaritma K tabanında A, K tabanında B diye yazabilirim. Tamam mı? Yani mesela 3 tabanda mı lazım bana? Ben bunu şunu logaritma 2 bölü logaritma 3 10 tabanda yazabilirim. Çünkü üstte gelen 10 tabanda ya.
Hı hı.
Soruya bakalım. Mesela 5 tabanda demiş değil mi? Şunu logaritma ikisi de 2 tabanda ya. 2 tabanda yazıyorum. Logaritma 2 tabanında ne diyeceğim? 3 bölü niye parantez aldıysam logaritma 2 tabanda 5. Şöyle oldu mu? Şunun parantez işi yok. Hay Allah. 3 oldu mu böyle?
Hı hı.
Bu da şu da yok. 5. Ondan sonra logaritma 2 tabanda 3 neymiş? N. Bu neymiş? M. Bitti. Şunu mesela nasıl yazarım? Şu 3'lerden kurtulamaz mıyım? Logaritma 20 tabanda 5 artı. Bu da logaritma ln tabanda olduğu için yine 20 tabanda ne gelir? 4. Bura ne gelir? Logaritma 20 tabanda 20 gelmez mi? Şurada ln'i. Bunu aslında nedir? Logaritma e tabanda 4. Bu da logaritma e tabanda 20 değil mi?
Aha.
Şöyle aldım. Logaritma 20 tabanda 4 oldu.
Logaritma 20 tabanında. Tamam.
Yine mesela bak bunu nasıl yazabilirim? 2 tabanında olduğuna göre logaritma 3 tabanında 9 artı logaritma 3 tabanında 27 eksi logaritma 3 tabanında 81 yazdım mı koçum benim? Bura 2, bura 3, bura 4. 2, 3, 4 cevap ne gelir? Toplamayı biliyoruz. 1.
2 sende. Yine 6'nın tabanında 3 tabanında yazacağım değil mi hepsini?
Hı hı.
Hı hı. Deneme sınavı falan olmadınız değil mi daha okulda?
Olduk.
Ne yaptıydın?
Belli olmadı ki daha.
Ha.
Ya daha öncekileri söyledim zaten.
Ha, tamam.
Şey en son biz oluyoruz.
Halletmişler mi deneme sınav işini? İyi tamam sus.
Diğerlerinden emin değilim de.
Anladım. 25-30 tane yapabiliyor musun? Adam.
25'in üstüne daha çıkamadım.
Çıkarız Allah'ın izniyle. Bir aya çıkarız.
Ya fenim, sosyalim, Türkçem gayet iyi geliyor.
Hı hı.
Matematikte o şeyi yükseltemiyorum.
Zaman mı yetiştirmiyor?
Hem zaman hem bilmiyorum neden. Acaba çözüm tekniğinde mi yanlış var?
Tabii sen biraz uzun çözüyorsun bazen. O yüzden yetiştirmiyor. Neyse bakarız ya. Şu logaritma işini halledelim. TYT ağırlık veririz.
Ya işte Özdebir olduk en son. Türkiye geneli olduğu için daha belli olmadı. Cevap anahtarı bile gelmedi.
Hı.
Geçen çarşamba olduk.
Tamam.
Özdebir de yani. İşte.
Çıktı mı sorun?
Hayır.
Niye la? Bak. Basit düşün. Şimdi burada 3 tabanı var. Burada 3 tabanı yok. O zaman ben bunu şöyle yazabilir miyim? Logaritma 3 tabanında 2. Logaritma 3 tabanında 6 yazamaz mıyım kardeşim? Şunu.
Hı hı.
Peki bu ne? M.
O mu?
Bunu nasıl bulabilirim? Logaritma 3 tabanında 6. Bunu biliyorum değil mi? Bunu logaritma 3 tabanında 3 artı logaritma 3 tabanında 2 de yazamaz mıyım?
He, şimdi anladım. 1.
Bak bura ne? Bu neydi? M. O zaman bu ne olur? M eksi hı.
M eksi 1.
Ne oldu? M eksi 1. Ne oldu cevabım? Bitti. Tamam mı? Basit düşün bak koçum benim.
Evet.
Yine ne yapmış? Burada genişletme genişletme yapabilirim. Bunun için verilen falan filan 45 demiş. Şimdi yine logaritma 2 tabanında 24'ü logaritma 2 tabanında 6 diye yazamaz mıyım? Şunu 2 tabanında. Bana 2 taban lazım çünkü. Kural gereği yapıyordum ya bunu. Ayırabiliyordum. Deminden söylediğin ama.
Evet. Evet evet.
Bu da logaritma 2 tabanında 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3. Bu da logaritma 2 tabanında 2 çarpı logaritma pardon artı şöyle oldu mu?
Hı hı.
Şunları da artı olarak yazayım. Logaritma 2 tabanında 2 artı logaritma 2 tabanında 2 artı logaritma 2 tabanında 2 artı 3 olan var değil mi? 3'te neydi? M miydi? Soruda.
Hı. Şöyle diğer sayfası oluyor.
1, 2, 3. 1, 2, 3 değil mi şöyle? Şunlar 1, 2, 3 tane olmadı mı? Şurası 3 oldu. 3 artı M. Alt taraf ne? 1 artı M. Bitti. M cinsinden istemiyor muydu bana?
Hı hı.
Yine mesela bak şurayı silelim. Yandaki 5 tabanında 2 vermiş değil mi? Burada da 50 var. Renk biraz soluk. Şunu 5 tabanında yazamaz mıyım? Logaritma 5 tabanında 50 bölü logaritma 5 tabanında 10 değil mi? Çünkü tabanı 10, kendisi 50. Peki burası nasıl yazarım? Logaritma 5 çarpı 5 çarpı 2 logaritma 5 tabanında 5 çarpı 2 yazdım mı?
Hı hı.
Şöyle aşağı indim. Bura logaritma 5 tabanı. Şunlar 5 tabanında var tabii, şurası 5. 5 artı logaritma 5 tabanında 5 artı logaritma 5 tabanında 2 bölü logaritma 5 tabanında 5 artı logaritma 5 tabanında 2 diye yazdım mı? 1, 2 artı ne gelir bu? M değil miydi?
M.
Üst taraf ne geldi? 2 artı M. Alt taraf ne gelir? 1 artı M. Bitti mi kardeşim? Sat dese satarım bu dünyayı. Sağır sultan bile duydu. Seda Sayan kanka. Tamam mı? Bir tane daha çözüyorum. Şu. Bak. 3 tabanda var mı? Bir kere ne yazacağım? Logaritma. Üst tarafı 3 tabanda 49. Logaritma 3 tabanında 63. Parçala. Logaritma 3 tabanında 7 çarpı 7 bölü logaritma 3 tabanında 3 çarpı 3 çarpı 7 eşittir. Logaritma 7 artı logaritma 7 ne tabanındaydı? 3 tabanda. Bunları yazmayı unutmayalım. Ben hızlı yazarken yazmıyorum. Logaritma 3 3 artı logaritma 3 3 artı logaritma 3 7.
2M bölü M artı 2.
Şunlar 1 1 M aynen. Ne geldi? Üst taraf 2M, aşağısı M artı Sağır Sultan bile duydu. O zaman şarkı söylemek lazım. Şuradan sayfamızı yeniliyoruz. Yenilediğimiz soru sizde küçük bey. Şu soru sizde. Yazıda çıkar bak. Taban değiştirme çıkar. Çay dolduruyor.
Çıkacak zaten. Diziler falan başları çıkacak.
Dizide bir şey yok. Dizide ben onu yarım saat tık tık buraya geçeriz. Yani öyle elzem bir şey değil.
He, daha dersimiz var zaten haftaya.
Ha, var var. Ne zaman? 31'inde mi?
Zaten salıda tatil en iyi bana denk gelmiş.
Ha, salı tatil, çarşamba günü mü sınav?
Perşembe günü.
Perşembe iyi.
Yo. Çarşamba mı tatil?
Pazartesi salı tatil.
Pazartesi tam belli değil ya herhalde, değil mi?
Tatil. Üniversite tatil sizin de tatildir.
%100 mü?
%100. Karşı! Burada nüfuslu bir adam var. Pazartesi. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı tatil.
Ya inşallah olur ya.
Çikolatasına girelim istersen.
Ya pazartesi zaten yarım gün kesin tatil.
Tam tatil.
Kesin mi?
Tam tatil. Bizde yalan olmaz kardeş. Biz... O benim.
O, aynen.
Seninki. İlk önce biz misafir ederiz bebeğim. Pazartesi full tatil. Salı full tatil. Çarşamba artık mesai kanka.
Vallahi yok ya. Aynen. Bizim aynen. Perşembe ya. Dur bir daha bakayım ya hatta.
Sınav Perşembe 31'inde işte. Sana diyorum. Genelde hep 31'ine koymuşlar. 31 Ekim.
Salı tatil aynen.
Kardeşim pazartesi de tatil.
Pazartesi de tatil desek.
%100 tatil diyorum bak sana.
Tamam. Perşembe matematik aynen.
Hı. İyi. Pazartesi güzel. Saldırırız.
Fethullah Gülen ölmüş.
Galatasaray'ın başkanı ölmüş kanka. Bugün o espri yapıyor. Millet diyor ki niye diyor Fethullah Gülen dedim. O Arifler, Hakan Şükürler falan FETÖ'cü diye. Esprisine. Toprağı bol olsun diyeceğim. Özür dilerim. Ateşi bol olsun ondan sonra. Çok hainlik yaptılar ya ülkeye.
Yani.
Çok hainlik yaptılar.